Görüntü Mehmet'in yağlı ellerinin direksiyon başında titremesiyle açılır. Arka koltukta beyaz elbiseli, kanlı bir kadın bilincini kaybetmek üzere. Uzaktan ambulans sirenleri duyulur. İstanbul'da bu yağmurlu akşamda günde bir öğün yemek yiyebilen tamirci Mehmet Yılmaz hayatının en önemli kararını verdi. Gelecek 2 hafta içinde bu davranışının sadece kendi kaderini değil, milyarder bir ailenin de kaderini sonsuza dek değiştireceğini bilmiyordu. Kamera Acıbadem Hastanesi'ne doğru ilerler, acil ışıkları çaresizce yanıp söner. Görmek üzere olduğunuz sadece iyilik hakkında bir hikaye değil, tek bir cesaret anının tüm yaşamınızı nasıl yeniden yazabileceği hakkında. Ekim ayının o akşamında İstanbul'a şiddetli yağmur çiselerken yağıyordu. Mehmet Yılmaz, Kartal'daki küçük tamirhanesinin kapısını günün son kez kapatıyordu. Sanayi bölgesinin unutulmuş bir köşesindeki mütevazı garajda, 32 yaşındaki hayatı arabaların kaputu altında geçmiş bir adamdı. Sıcak metalden yaralar, yağdan kararmış tırnaklar, bitmeyen çalışmadan çatlak parmaklar. Midesi açlıktan sızlıyordu. Cebinde sadece 15 lira vardı. Tamirhanenin kirasını ödedikten sonra kalan tek şey. Bir ekmek alıp akşam yemeği ve ertesi günkü kahvaltı için paylaştırmayı düşünürken ani bir fren sesinin dikkatini çekti. Gecenin karanlığı kadar siyah, parlak bir araba tamirhanenin önünde metalik bir sesle durdu. Yeni model BMW 7 serisi İstanbul plakası. Araçtan gri saçlı takım elbiseli, panik dolu bakışlı bir adam aceleyle indi. "Rica ederim, yardım edin," diye bağırdı trembling sesle. "Eşim, kalp krizi geçiriyor sanırım. Araba yolun ortasında bozuldu." Mehmet yaklaştı ve arka camdan içeriye baktı. Yaklaşık 50 yaşlarında zarif beyaz elbise giymiş bir kadın vardı, şimdi terden ıslanmış. Nefes alışı düzensiz, yüzü balmumu gibi soluk, eli göğsünü kasılarak sıkıştırıyordu. "En yakın hastane nerede?" diye sordu Mehmet, zihninde hızla hesaplıyor. "Acıbadem, ama araba çalışmıyor, bu bölgeye taksi de gelmiyor." Bir saniye bile tereddüt etmeden Mehmet kendi arabası anahtarlarını çıkardı. 2005 model Tofaş Şahin, 3 farklı renge boyalı ama motoru mükemmel durumda. "Onu benim arabama bindirin, hemen." Adam şok içinde Mehmet'e baktı. "Ama seni tanımıyorum. Neden bana yardım ediyorsun?" Mehmet cevap vermedi. Şahin'in arka kapısını açmış bile kadının rahat etmesi için eski bir battaniye yerleştiriyordu. O anda kadın bir saniye gözlerini açtı ve doğrudan ona baktı. Gözleri derin maviydi, minnet ve acıyla doluydu. Hastaneye gidiş zamana karşı bir yarıştı.
Mehmet İstanbul'un her sokağını, her kestirme yolu, her trafik ışığını biliyordu. Bir cerrah hassasiyetiyle sürüyor, çukurlardan kaçınıyor, güvenli yerlerde hızlanıyordu. Dikiz aynasında adamın eşinin elini tutup sakinleştirici sözler söylediğini görüyordu. Elif dayan canım, neredeyse vardık. Onun adı Elif'ti. Mehmet için o kadın artık yabancı değildi. O Elif'ti ve hastaneye ulaşması gerekiyordu. Acil servise vardıklarında Mehmet Elif'i kollarında hastane girişine kadar taşıdı. Tıbbi ekip onu hemen aldı. Adam ona para vermeye çalıştı. Ama Mehmet kibarca reddetti ve sessizce ayrıldı, adını bile söylemeden. Bilmediği şey, Elif Özkan'ın sıradan bir kadın olmadığıydı. Türkiye'nin en güçlü iş adamının karısı, 3 otel zincirine sahip ve her gün hayatları değiştiren bir hayırseverlik vakfının sahibiydi. Ve o gece Mehmet Yılmaz'ın hayatı sonsuza dek değişmeye başlamıştı. 3 gün sonra Maslak'taki en yüksek binanın 20. katındaki ofiste Elif Özkan özel hastane yatağında yatıyor. Kalbi stabilleşmiş ama zihni huzursuzdu. Doktor operasyonun başarılı olduğunu ama birkaç dakika daha gecikmiş olsaydı ölümcül olabileceğini söylemişti. Kocam, dedi Hasan Özkan'a, o gece onu eşlik eden adama, o adamı bulmak zorundayız. Onsuz ben burada olmazdım. Hasan, 58 yaşında, keskin bakışlı ve emirlere alışmış birinin tavırlarına sahip bir adamdı. Tüm iş hayatında her hareketin bir bedeli, her iyiliğin bir çıkarı olduğunu öğrenmişti. Ama o tamircinin davranışı onu derinden şaşırtmıştı. Adını bile söylemek istemedi, diye mırıldandı Hasan. Hayalet gibi kayboldu. Elif hafifçe gülümsedi. Belki de bu dünyada hala iyi insanlar var Hasan, kalplerinin sesiyle hareket eden insanlar. Ertesi gün Hasan tamirciyi bulmak için bir ekibi seferber etmişti. Sadece birkaç ipucu vardı. 2005 model Tofaş Şahin, birkaç renkte boyalı, Kartal'da bir tamirci dükkanı ve yağlı elleri, dürüst gözleriyle genç bir adamın görüntüsü. Arama onu İstanbul'un en uzak köşelerine götürdü. Yıllarca kişisel olarak araba kullanmayan Hasan, Mercedes'iyle garaj garaj, tamirci tamirci gezdi. Her durağında o geceki sahneyi anlatıyor, renkli Tofaş Şahinli tamirci hakkında soruyordu. Üçüncü gün Bağcılar'daki yaşlı bir tamirci, Mehmet Yılmaz gibi geliyor, Sultan Gazi'nin yanında küçük tamirhanesi var, iyi çocuktur ama talihsiz, dedi. Hasan'ın kalbi daha hızlı atmaya başladı. 40 yıllık iş hayatında duygularını saklamayı öğrenmişti. Ama şimdi büyük bir keşfin eşiğindeki çocuk gibi hissediyordu. Mehmet'in tamirhanesinin önüne vardığında eski bir arabayın altında kırık parça kaynatırken buldu onu. Metalik ses ve uçuşan kıvılcımlar onu bir ortaçağ zanaatkarının sanat eseri üzerinde çalışıyormuş gibi gösteriyordu.
"Mehmet Yılmaz," diye sordu Hasan tamirhanenin kapısında durarak. Mehmet arabanın altından çıktı ve o geceki adamı hemen tanıdı. Yüzü utançtan kızardı. "Hanım nasıl?" diye sordu Mehmet ellerini kirli bir bezle silerek. "İyiliğin sayesinde," diye cevapladı Hasan, genç tamirciyi deneyimli iş adamının gözleriyle analiz ederek. Önünde çalışkan, mütevazı, zorluklar içinde büyümüş birinin sade davranışlarıyla düşünde bakışlı bir adam görüyordu. "Elif seni görmek istiyor," diye devam etti Hasan. "Şahsen teşekkür etmek istiyor." Mehmet başını salladı. "Gerek yok efendim, yapılması gereken şeyi yaptım." Ama Hasan ısrar etti ve sonunda Mehmet Elif'i hastanede ziyaret etmeyi kabul etti. Bilmediği şey, o anın hayatındaki en beklenmedik dönüşümün başlangıcı olacağıydı. Elif'in kalbinde her şeyi değiştirecek bir plan oluşmaya başlamıştı. Elif Özkan hastaneden çıktığından beri iyi uyuyamıyordu. Ameliyat yüzünden değil, sağlığı yerindeydi, sürekli zihnini meşgul eden saplantılı fikir yüzünden. Zekeriya köydeki villasının büyük salonunda panoramik pencerelerden mükemmel bakımlı bahçeye bakarken duruyor ve hala o tamirciyi düşünüyordu. Mehmet eve geldiğinde Hasan'la beraber şaşkına döndü. Ev doğduğu apartmandan daha büyüktü. Yüksek duvarlar, güvenlik kameraları, İtalyan mermerli bir giriş ayak seslerini katedral gibi yankılatıyordu. Elif onu kişisel kütüphanesinde tavana kadar kitaplarla dolu rafları olan bir odada karşıladı. Sade lacivert bir elbise giymiş, saçı zarif topuz yapmıştı. Hastanedeki makyajı olmadan daha genç, sıradan insanlara daha yakın görünüyordu. "Mehmet," dedi sakin ama kararlı sesle, "senin için bir teklifim var." Mehmet sandalyenin kenarına oturdu. Bu lüks ortamda sudan çıkmış balık gibi hissediyordu. "Kişisel şoförüm olmanı istiyorum," diye devam etti Elif, kocasının şok dolu bakışını görmezden gelerek. "Sıradan şoför değil, beni her yere eşlik eden, güvenliğimle ilgilenen ve günlük faaliyetlerde bana yardım eden kişi." Hasan aniden ayağa kalktı. "Elif, ne söylüyorsun? Zaten güvenlik ekibimiz var, profesyonel şoförlerimiz." "Hasan," diye kesti Elif, karşı çıkmayı kabul etmeyen bakışıyla, "o gece hayatım ip gibi incecik bir çizgiye dayandığında bodyguardlarımız, profesyonel şoförlerimiz orada değildi. Mehmet vardı." Takip eden sessizlik neredeyse fizikseldi. Mehmet kalbinin göğsünde güçlüce attığını hissediyordu. "Elif Hanım," diye trembling sesle başladı. "Ben sizin gibi insanlarla ise deneyimim yok. Ben basit bir tamirciyim." Elif gülümsedi ve ilk kez tanıştığından beri Mehmet onun gözlerinde anne sıcaklığı gördü. "Tam da buna ihtiyacım var Mehmet. Basit, dürüst, doğru olanı kalbi söylediği için yapan birine, sözleşmede yazıldığı için değil." Teklif bunaltıcıydı. Mehmet'in bir yılda kazandığının 10 katı maaş, servis arabası, eğitim kursları ve en önemlisi yoksulluk sınırındaki yaşamı sonsuza dek terk etme şansı.
Düşünmek için sana bir hafta veriyorum, diye ekledi Elif. Ama şunu bil ki bu karar sadece benim hayatımı değiştirmez. Senin de hayatını sonsuza dek değiştirir. Mehmet o akşam villadan ayrıldığında kafası duygusal kasırgayla doluydu. Cebinde bir telefon numarası ve çok güzel görünen bir teklif vardı. Bilmediği şey Elif Özkan'ın onun için çok daha büyük planları olduğuydu. Sadece sadakatini değil, karakterini de hiç hayal edemeyeceği bir şekilde test edecek planları ve önümüzdeki haftalarda hayatının kendisinin bile tamamen öngöremediği şekillerde değişeceğini. Mehmet, 5 gün uykusuzluk ve mahalleli tüm komşuların tavsiyelerinden sonra teklifi kabul etmişti. 55 yaşındaki annesi, hayatı boyunca temizlik işlerinde çalışmış bir kadın, ona söylediğinde gözyaşları dökmüştü. "Oğlum böyle şansı hak ediyor musun acaba?" diye fısıldamıştı, onu çocuk gibi kucaklarken. İlk iş günü sabah 6'da başladı. Elif ona İstanbul merkezindeki bir kostüm firmasının adresini vermişti. Oraya vardığında lüks mağazalara özgü soğuk profesyonellikle genç satış danışmanı onu karşıladı. "Mehmet Yılmaz Bey misiniz?" Elif Özkan Hanım kesin talimatlar bıraktı. Bir saat sonra Mehmet kendini aynada tanıyamadı. Siyah takım ona mükemmel oturmuş, beyaz gömlek fiziksel çalışma yıllarıyla şekillenen geniş omuzlarını vurguluyor, İtalyan deri ayakkabılar adımlarının farklı sesini çıkarıyordu. Daha güvenli, daha kararlı. "Artık bir centilmen gibi görünüyorsunuz," diye gülümsedi satış danışmanı, ilk kez gerçek sıcaklıkla. Sabah 9'da Mehmet Özkan villasında ellerinde yeni servis aracının direksiyonunda titrerek vardı. Bej iç döşemeli siyah Audi A6. Elif onu evin önünde bekliyordu. Koyu kırmızı takım, tasarımcı çantası ve doğal otorite yayan tavrıyla giyinmişti. "Günaydın Mehmet, nasıl hissediyorsun?" "Başka gezegen gibi Elif Hanım." Elif güldü, endişesini gideren melodik ses. "Alışacaksın. İlk durağımız Marriott Hotel. Mamaya projesindeki Japon yatırımcılarla görüşmem var." İstanbul yollarında yolculuk Mehmet için bir keşifti. Elif ona günün farklı saatlerinde alternatif güzergahları açıklıyor, önemli toplantıların çoğunun nerede olduğunu gösteriyor, farklı sosyal durumlarda nasıl davranması gerektiği konusunda ipuçları veriyordu. 5 yıldızlı otele girdiğinde Marriott'a yaklaşırken ona söyledi, "Sırtını dik tut, güvenli bakış ama herkese saygılı ol. Kapıcıdan müdüre. İnsanlar her şeyi görür ve her şeyi değerlendirir." Otelde Mehmet kendini büyüleyen bir iş toplantısının tanığı oldu. Elif, 20 milyon avroluk sahil otel kompleksi sözleşmesi için zarafet ve kararlılıkla pazarlık etti. Akıcı Japonca konuşuyor, uygun anlarda gülümsüyor ve o ile motor söktüğü doğallık ile işleri yapıyordu. "Bunu nasıl öğrendiniz?" diye sordu otelden çıkarken.
Deneyim Mehmet. Ve erken anladım ki iş dünyasında hayatta olduğu gibi insanlar önce kişiyi satın alırlar, sonra ürünü. Günün geri kalanı rüya gibi geçti. İstanbul kuzeyindeki yeni otel şantiyesini ziyaret ettiler. Elif mimarlarla ve müteahhitlerle motorlarla konuştuğu tutku ile konuştu. Sonra Zeytinburnu'ndaki Hayırseverlik Vakfı'nda durdular. Elif yetimhanedeki çocuklarla bir saat oyun oynayarak geçirdi. Onu o çocuklarla gülerken, kucaklayıp problemlerini gerçek dikkatle dinlerken gördüğünde, Mehmet artık çalıştığı kadın hakkında temel bir şey anladı. Elif Özkan sadece başarılı bir iş kadını değildi. Büyük kalbi olan, gücünü ve parasını dünyayı daha iyi yapmak için kullanan bir insandı. Akşam onu eve geri götürürken Elif sordu. "İlk gün nasıldı?" "Bunaltıcı," diye
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
dürüstçe cevapladı Mehmet. "Son 2 yılda öğrendiğimden daha çok şey öğrendiğimi hissediyorum 8 saatte." Elif onu dikiz aynasından inceledi. Her duruma doğal olarak nasıl adapte olduğunu, herkese nasıl saygılı davrandığını, sorulmadan önemli detayları nasıl fark ettiğini görmüştü. Mehmet, arabadan inmeden önce ona söyledi, "Bu işbirliğinin ikimiz için de faydalı olacağını düşünüyorum." Elif'in ona söylemediği şey, gelecek hafta karakterini hiç hayal edemeyeceği bir şekilde test edeceğiydi ve hazırladığı sınav sadece profesyonel geleceğini değil, kişisel geleceğini de belirleyecekti. İkinci çalışma haftası alışılmadık bir misyonla başladı. Elif ona İstanbul Tarihi Merkezi'ndeki bir adrese, dar sokaklar, eski binalar, Mehmet'in gençlik döneminden iyi bildiği turist restoranları ve kafe bölgesine gitmesini istedi. "Bugün biraz alışılmadık bir toplantımız var," dedi Elif yatak odasındaki aynada dikkatle giyinirken. Sade siyah elbise ve alçak topuklu ayakkabı giyiyordu. Sıradan bir kadın gibi görünüyordu. Tanıdığı milyoner değil. İstanbul'un en eski semtlerinden birindeki küçük kafeye vardılar. Elif ona arabada beklemesini ama uyanık olmasını söyledi. Olağan dışı şüpheli bir şey görürsen bu numarayı hemen ara, ona sadece bir numara programlanmış telefon verdi. Mehmet 50 metre uzakta, terasayı mükemmel görerek park etti. Elif masaya oturup kahve sipariş etti. 10 dakika sonra 40'lı yaşlarında gri takım elbiseli bir adam onun masasına oturdu. İlk başta konuşma normal görünüyordu. Adam sakin konuşuyor, Elif dikkatle dinliyordu. Ama yaklaşık çeyrek saat sonra Mehmet beden dilinde değişiklik fark etti. Elif geriye yaslandı. Adam ona daha agresif eğildi. Daha çok el kol hareketi yapıyor. Sonra kanının donmasına neden olan bir şey gördü. Adam Elif'in bileklerinden tuttu ve sıkıca sıkıştırdı. O kurtulmaya çalıştı ama adam bırakmadı. Bir saniye bile düşünmeden Mehmet arabadan çıktı ve hızla terasa doğru yürüdü. Masalarına vardığında adamın omzuna dokundu. "Özür dilerim araya girdiğim için," sakin ama kararlı sesle söyledi. "Ama sanırım hanım gitmek istiyor."
Adam Mehmet'i ölçen gözlerle süzdü. Daha uzun boylu, daha iri, çatışmalara alışmış birinin bakışıyla. "Sen kimsin?" diye agresif tonla sordu. Kadınların rahatsız edildiğini görmekten hoşlanmayan biri diye cevapladı Mehmet. Durumu hızlıca değerlendirirse mevziye olacak şekilde duruyor. Elif hemen masadan kalktı. "Mehmet, gidelim." Adam da ayağa kalktı. Mehmet'ten bir karış daha uzun. "Kiminle konuştuğunu biliyor musun evlat?" "Hayır," diye sakin cevapladı Mehmet ve umurumda da değil. Ama hanımın gitmek istediğini biliyorum, konuşma da bununla bitiyor. Gerginlik neredeyse fizikseldi. Yan masalardaki turistler sahneyi endişeyle izlemeye başlamıştı. Adam seçeneklerini değerlendiriyor gibiydi. Sonra gündüz ortasında, dolu terastaki, çatışmaya hazır görünen bir adama karşı dezavantajda olduğunu fark etti. Bu bitmedi. Gitmeden önce Elif'e fısıldadı. Villaya dönüş yolu gergin geçti. Elif yan camdan dışarıya bakıyor, hiçbir şey söylemiyordu. Mehmet yanlış davrandığı için suçlu hissediyordu. "Araya girmekte yanlış mı yaptım?" sonunda sordu. Elif ona dikiz aynasından uzun uzun baktı. "Hayır Mehmet, tam da yapılması gerekeni yaptın." Akşam kütüphanesinde Elif, Hasan'ı özel konuşma için çağırdı. Mehmet kapalı kapıdan gelen kısık sesler, yaklaşık bir saat süren hararetli tartışmalar duyuyordu. Ertesi sabah Elif onu villanın bahçesinde, havuzun yanında karşıladı. Beyaz ev elbisesi giymiş, onu tanıdığından beri görüktüğü en rahat halde. "Mehmet, sana önemli bir şey söylemem lazım," diye başladı. "Dünkü toplantı bir testti." Mehmet midesinin sıkıştığını hissetti. Test? Kafedeki adam profesyonel aktör. Çatışmalı durum simüle etmesi için tutmuştum, nasıl tepki vereceğini görmek için. Takip eden sessizlik duygularla doluydu. Mehmet yanakları utançtan ve öfkeden yanıyordu. "Neden?" diye sorabildi. Elif ona yaklaştı ve omzuna el koydu. "Çünkü sadece güvende olduğumda değil, tehlikedeyken de sana güvenebileceğimi bilmem gerekiyordu. Çünkü önümüzdeki aylarda bir çalışandan daha fazlasına ihtiyacım olacak. Aile gibi birine ihtiyacım var." Bu sözler Mehmet'e fırtına gibi çarptı. Gerçek ailesi sadece annesi ve mahalleli birkaç komşudan oluşuyordu. Bu olağanüstü kadının onu aile olarak görmesi gözlerini yaşlarla doldurdu. "Ve senin için bir haberim daha var," diye devam etti Elif gizemli gülümsemeyle. "Hayırseverlik Vakfım, dezavantajlı gençler için yeni mesleki formasyon programı açıyor. Otomobil tamirciliği, elektrikçi, marangoz öğrenecekler, hayatlarını değiştirebilecek pratik meslekler." Durdu ve doğrudan gözlerine baktı. "Otomobil tamircilik programını koordine etmeni istiyorum. Bu çocuklara bildiğin her şeyi öğret. Sahip olmadığın mentor ol." Mehmet için bu teklif yeni işten daha fazlasıydı. Aldığı iyiliği geri verme, hayatı kendi hayatı değiştiği gibi değiştirme şansıydı. Ama bilmediği şey, Elif Özkan'ın hala onun için gizli planı olduğuydu. Hayatını kendisinin bile tamamen öngöremediği şekilde değiştirecek plan.
6 ay sonra mesleki eğitim programı Elif Özkan Vakfı'nın en başarılı projesi olmuştu. Mehmet 16 ile 22 yaşları arasında 20 gençle pazartesiden cumartesiye çalışıyor. Sadece otomobil tamirci değil, disiplin, saygı ve özgüven de öğretiyordu. Elif'in program için özel inşa ettirdiği atölye, Mehmet'in eski garajından 3 kat büyüktü. Modern ekipmanları, pratik arabaları ve video projeksiyon cihazlı sınıfı vardı. Ama en önemlisi aile atmosferi vardı. Mehmet abi, tarla başından gelen, kanunla sorunları olan 18 yaşındaki Emre bir sabah ona sordu, "Size kişisel bir şey sorabilir miyim?" "Elbette Emre. Bu işi bizim için neden yapıyorsunuz? Yani sizin paranız var, güzel arabanız, iyi işiniz. Bizim gibi alt tabakadakilerle neden uğraşıyorsunuz?" Mehmet çalışmayı bıraktı ve Emre'ye baktı. Çocuğun gözlerinde bir yıl önce hissettiği aynı güvensizliği gördü. Çünkü bir yıl önce Emre, ben de senin gibiydim. Günde bir kez yemek yiyor, çalıştığım garajda uyuyor, daha iyi hayat hayalini kuruyordum nasıl elde edeceğimi bilmeden. Mehmet'in hikayesi tüm 20 genci büyüledi. Elif'i kurtardığı geceden, kafedeki testten, tek bir iyilik kararının hayatını nasıl değiştirdiğinden bahsetti. Benim ve sizin aramdaki fark, onlara söyledi, benim doğru zamanda doğru yerde olma şansım olmasıydı. Ama siz daha iyi bir şeye sahipsiniz, kendi şansınızı yaratabilme fırsatı. Bu dönemde Mehmet ile Elif arasındaki ilişki de derinleşti. Artık sadece profesyonel ilişki değildi. Elif onu sık sık aile yemeğine davet ediyor, vakıfla ilgili önemli kararlardan danışıyor, beraber çalıştığı insanlar hakkında görüşlerini alıyordu. İlk başta Mehmet'in varlığından şüphelenen Hasan, onu saygı duyan ve gerçek arkadaş sayan biri olmuştu. "Sana bir şey söyleyeyim Mehmet." İstanbul manzarasına bakarak villanın terasında oturduğu bir akşam Hasan'la konuşuyordu. 40 yıllık iş hayatında binlerce insanla tanıştım. Çoğu benden bir şeyler istiyordu. Sen aldığından çok veren ilk kişisin. Gerçek dönüşüm Aralık ayının bir sabahı Elif onu vakıf ofisinde ciddi yüz ifadesiyle çağırdığında geldi. "Mehmet, sana bir teklifim var. Ama bu kez hayatında vereceğin en önemli karar." Ona İstanbullu noterin başlığını taşıyan belge seti uzattı. "Hasan'la benim hiç çocuğumuz olmadı," diye trembling sesle başladı Elif. "Yıllarca denedik, mümkün olan tüm tedavileri yaptık ama olacağı yoktu." Mehmet kalbinin güçle attığını hissediyordu, duyacağını seziyordu. "Seni yasal olarak oğlumuz olarak evlat edinmek istiyorum Mehmet. Paramıza veya adımıza ihtiyacın olduğu için değil, geçen yılda kendi çocuğumuzda görmek istediğimiz kalp ve değerlere sahip olduğunu kanıtladığın için."
Belgeler Mehmet'in elinden düştü. Gözlerinin önünde son bir yıl geçti. İlk kostüm, lüks dünyadaki ilk gün, kafedeki test, her gün öğrettiği çocuklar, aile yemekleri, Hasan'la konuşmalar. Bu demektir, diye devam etti Elif. Yasal mirasçımız olacaksın, vakfı doğru bildiğin gibi yöneteceksin ve Özkan soyadı senin olacak. Mehmet çocukluğundan beri ilk kez ağladı. Hayatı boyunca onun için çalışan annesini sadece onu şans sahibi kılsın diye düşünerek ağladı. Basit iyilik seçiminden tamamen değişen kendi yaşamını düşünerek ağladı. Senden istediğim tek şey, gözyaşlarıyla gülümseyen Elif ekledi. Nereden geldiğini asla unutmamanız. Sana vereceğim güç ve kaynakları başka insanlara da aynı şansı vermek için kullanman. 3 ay sonra noterler huzurunda Mehmet Yılmaz resmen Mehmet Özkan oldu. Annesi Elif'in özel olarak satın aldığı yeni elbiseyle ön sırada gözyaşlarıyla oturuyordu. Tören sonrası Elif onu kenara çekti. Artık resmen annenin ona çocukluğundan beri hissetmediği sıcaklıkla söyledi. Ama bil ki hayatını kurtardığın geceden beri sen benim oğlumdun. O yağmurlu Ekim gecesinden 5 yıl sonra Mehmet Özkan İstanbul, Ankara ve İzmir'de 3 meslek edindirme merkezi yönetiyordu. 1000'den fazla genç programlarından geçmiş, %80'i iyi ücretli işler bulmuştu. 60 yaşını geçen Elif ve Hasan, çocuklarının başarılarını aşan başarılarını görmenin gururuyla bakıyorlardı. Ama Mehmet için en önemli şey aynı ilke olarak kaldı. Karşılığını düşünmeden iyiliği yapmak, çünkü kalpten yapılan iyilik her zaman kat kat geri döner. Bir akşam Hasan'ın veren adamın aldığından çok değerli olduğu hakkında ilk kez konuştuğu aynı terasta oturarak Mehmet Kader'in hikayelerini nasıl ördüğünün gizemli yollarını düşünüyordu. Tek karar, tek gece, tek iyilik hareketi ve sonsuza dek değişen bir hayat. Kamera Mehmet'in o geceyi değiştiren anının anısına inşa ettiği büyük meslek eğitimi atölyesine döner. Duvarda Elif, Hasan ve Mehmet'in gerçek aile gibi kucaklaştıkları bir fotoğraf. Mehmet Yılmaz'ın hikayesi bize hayatta en büyük dönüşümlerin aldığımızdan değil verdiğimizden geldiğini öğretir. Basit iyilik hareketinin sadece birinin hayatını değil bizim hayatımızı da değiştirebileceğini. Görseller Mehmet'in atölyelerinde meslek öğrenen gençler ile hikayesinin önemli anları arasında geçiş yapar. Elif Özkan dünyanın sık unuttuğu gerçeği biliyordu. Gerçek şükran parayla ölçülmez, aldığımız iyiliği nasıl ileri taşıdığımızla ölçülür. Kamera masadaki plaketin üzerinde durur. Her şeyi değiştiren gece anısına 23 Ekim. Sen de bir hayatı değiştirme gücüne sahipsin. Sen de cesaret anını unutulmaz hikayeye dönüştürme gücüne sahipsin. Bu hikaye kalbine dokunduysa eğer, yaşadığın en güzel iyilik hareketiyle yorum bırak. İyiliğin gücüne inanıyorsan beğen ve başkalarının da dünyamızda hala mucizeler olduğunu görmesi için paylaş.